Mortiş'in doğum günü part 2. <laughs> Anne ya, çok teşekkürler. En son dans ederiz değil mi? Tabii kızım. Ben bir aşağıya iniyorum. Bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar dans ettikleri part 3'te. Hiç üzülmenize gerek yok. Part 3'te. Bu videodan sonra hemen gelecek arkadaşlar. Geldim kızım, geldim geldim. <laughs> Ben mutfakta pastayı dilimleyeyim. İlk şöyle bu dilimlendi. Bir dakika, kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kişiyiz. Tamam, 14 bölümlük. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu da 4 bölümlük zaten. 11, 12, 13, 14. Tamam, oldu. Evet. Al canım sen, canım sen de al canım. Şimdi canımı alsam bundan. Ben bir tane alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Tamam. Diğer pastadan vereceğiz şimdi. Heh. Diğer pasta buradaymış. Tamam çocuklar, pastalarımız bitti. Şimdi çocuklar ne yapalım, siz seçin. Ya birazcık muhabbet etsek. Tabii ki de olur. Tamam anne, muhabbet edelim. Dans ne zaman? Günün sonunda kızım o. Tamam. Yok şey kızım. Dön. Anne tacım nerede benim? Ha kızım şurada. Dur takalım biz sana tac. Ha?
Arkadaşlar çok pardon. Videoyu çok kısa böleceğim. Mortiş'in tacını takacağız da. Anne taksana. Anne takılmıyor, takılmıyor. Ya anne takamadın işte. Ya anne takılmıyor. Öf, yamuk oldu. Tekrar. Öf anne ya, takmayayım mı? Bu sefer oldu. Evet, kızım oldu bu sefer. Hadi geç bakalım, arkadaşlarım seninle muhabbet edecekmiş. Biz de şurada duralım. Ne konuşacaksınız bir dinleyelim. Canım arkadaşım benim. Mortiş canım arkadaşım. Mortiş, Mortiş. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sen kanalımızın bir parçasısın. Sen kanalımızın başısın. Kanal ne alaka? Yok bir şey. <laughs> Ben sadece sana o anlamda söylüyorum. Şey anlamında. Sen kanalımızın simgesisin anlamında. Video çekmiyorsunuz değil mi? Ya, ne alaka videoyla ya? Ne alaka, ne alaka? Tamam. Sen bir şey diyeceğin var mı? Canım arkadaşım. Senin adın neydi? Maalesef benim adımı tanıtma videosunda yapmadılar. He, senin adını Aralık ayında koyacağız. Öyle mi? Hı? Evet. Tamam, sen de söyleyebilirsin. Sen bizim kanalımızın en büyük kalbisin. Sen olmasan bu kanal olmazdı. Anneciğim ben şu tacı çıkartıyorum. Sen olmasan bu kanal hiç olmazdı. Canım arkadaşımız Mortiş. Böyle hediyelerim Mortiş. Evet, ben de vereyim. Bak bunların adı Bayan Şeker. Çok ünlüler. Bunun adı da Bayan Pugi. Çok ünlü bir. O da şu Bayan Şekerler gibi çok ünlü. Tamam, ben bunları aileme bir vereyim. Anne. Arkadaşlar. O ikişer ikişer almışsınız bir de hepiniz. Canım arkadaşım Limon, sen de söyleyebilirsin. Sen bizim yani sen benim en sevdiğim minişsin. Bak bir kendi rengimde bir de senin renginde bir şey aldım. Al canım arkadaşım. Teşekkürler canım benim.
Anne isterseniz siz oradan çekilin ve hediyeleri koyalım. Tamam anneciğim. Öyle daha mantıklı. Hediyeler buradan taşabilir yalnız. Çok hediyemiz var. Bu arada ben size en son dans ettikten sonra da kuşlarımızı göstereyim mi? 3 tane kuşumuz var. Çok tatlı. Birinin adı Maviş. Birinin Maviş değil, Maviş. Diğerinin adını tam koymadık. Annelerinin adı ama. Diğerinin adı Portakal. Dur annesinin adını da hemen koyayım. Pembe sarı bir şey. Çilek değil. Yoksa bana haksızlık olur. Pembiş, pembiş. Evet. Senin adını da koymamıştık. Ama benim adım muhtemelen Portakal olacak. Neyse şimdi söylemeyelim. Söyledim bile. <laughs> Boşver, tanıtma videosunda söyleriz. Tekrar. Ha, söyleyeceğim bir şey. Seni çok sevdim. Sen çok güzel birine benziyorsun. İçinde çok temiz. Teşekkürler. <laughs> Kocaman kocaman top. Evet. Kurdele. Evet. Ben seni çok seviyorum. Tüylerimden daha çok seviyorum. Onu söyleyeyim. Tüylerimi çok seviyorum derim ama seni daha çok seviyorum canım arkadaşım. Doğum günün kutlu olsun. Al. Oo, kırmızı kırmızı. Bunlar da mavi mavi. Ben yiyorum. İyi misin, iyi misin, iyi misin, iyi misin? Otobüs durağının yanına düştün ya. İyiyim. İyiyim, iyiyim. Gel çıkalım. Hadi sen yerine geç. Bu arada birazcık yanaşın. Hatta dip dibe girin. Sen de dip dibe gir. Yani şöyle yapalım. Dümdüz bir çizgi yapmaya çalışalım. Evet, kantinci ablanın çocuğu. Sen çok tatlısın. Sen çok iyi bir kızsın. Müdür olarak videomuza kantin fikrini sen almıştın. Bizi de sen dahil ettirmiştin. Bizi de videolara dahil ettirdiğin için çok teşekkür ederiz. Bir şey değil. Hadi bakalım ben şunları alayım. Çok teşekkürler hepinize.
Evet kantinci abla. Canım benim, sen çok şeker bir kızsın. Seni çok seviyoruz hepimiz. Evet. Hediyeler için teşekkürler. Burada arkadaşlar bir daha hediyeler için teşekkürler demeyeceğim. Çünkü şimdi hepinize diyorum hediyeler için teşekkürler bütün arkadaşlarım. Aa, bu iki tane hediye mi? Evet, biri top biri topaç. Oo, ikisi de topla başlıyor. Demek istediğim şey var. Sen çok tatlısın. Sen çok ünlüsün. En sevdiğim arkadaşlarımdan birisin. Teşekkürler. Bu arada şöyle geçin. Bir çizgiye sığmaya çalıştığımız için daha çok dip dibe gireceğiz. Bir saniye. Pomponcum, ben ilk hediyeleri alırım, ondan sonra bir şey dersiniz siz. Hediye her yeri doldu da taştı. Aa, gidiyor.
Kızım bir gelsene.
He.
Tuvalet masrafı ne olacak?
Bir şey olmayacak. He. Evet diyebilirsiniz artık canım arkadaşım. Sen çok iyisin ve çok tatlısın. Bizim kalbimizsin. Teşekkürler. Arkadaşımızın dediği gibi çok tatlısın, şekersin. Sen çok ama çok ama çok dünyanın en tatlı minişisin. Evet arkadaşlar, teşekkürler hepinize geldiğiniz için. Birazdan dans edeceğiz değil mi anne? Evet kızım. Arkadaşlar şimdi hemen biz part 3'ü bir yayınlayalım arkadaşlar. Hemen part 3 gelecek. Hemen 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 hemen. Görüşürüz arkadaşlar. Ben üste çıkayım ki anlamasın.